Adam çıktı.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir CS 1.6 isyan videosuna hepiniz hoş geldiniz diyorum.
13 kişi kaldı ve de ben koruma alamıyorum şu an. Neyse.
İsyan atamayan var mı hala ya?
10 saniye KC istiyorum arkadaşlar size.
Yıl 2020 olmuş, hala isyan atamayan var mı bak.
10 saniyede KC yaparsınız siz. Ben size güveniyorum.
Alıyorsun Red Bull'u, tamam mı?
İsyan atmayın.
Şöyle geliyorsun. Bu arada öyle bir hızlıyız ki abi. Alıyorsun buradan silah diyecektim. Tamam, kill çekiyoruz abi. Tamam, kill çek. Bir dakika, meslek almayı unuttum ben CT öldüğünde ne diyordu orada, okuyamadım.
Arkadaşlar. Geldikler kodum alıyorum.
Heh, avcı mesleği olacağız arkadaşlar. Çünkü her CT öldürdüğümüzde ne yapıyoruz? Tabii ki de GB kazanıyoruz.
Buğraz öldü arkadaşlar bu arada.
Burgaz öldü, hadi bakalım. Şimdi kapıyı açacak abi.
Kapıyı açtığım gibi 10 saniye KC. Buğraz öldü.
Şöyle geçiyoruz abi. Şak. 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 Sonra öl la. Oha lan. Oha, bir dakika, ne oldu? Vurulmadı lan ona, gördünüz mü arkadaşlar? Evet, kapıyı açtık abi. Buk yaparak kapıyı açtık, çok güzel ama adam gut aldı, lanet olsun diyorum ya.
Her neyse. Kodum
Bu arada Red Bull öyle bir hızlı ki var ya, üf.
Seyirimiz var mı?
Kimse vuramıyor adama.
Sona kalabileceğimiz.
<laughs> Ne yapacaklar? Koruma mı alacak acaba? Ben onu anlamadım ya.
Tamam.
Sizce fındığı yapabilir miyim abi?
Kapat.
Çok merak ettim. Fındığı yapmak istiyorum var ya.
Sulu mu susuz mu?
Hadi bakalım, çok merak ettim.
Sulu susuz.
Şu hıza bak ya. Bu arada artık burada olanlar kazanıyor ya. Bak Burgaz da buraya geldiğinde Kamil o da biliyor bak.
Sulu. Susuz oynatıyorum o zaman.
Burada susuz susuz tabii ki de abi.
Çok ya. Başladım bir, başladım iki, başladım.
Suslu muslu yok yani, sulu mulu suslu ne lan? Susuz abicim bak.
1, 2,
Aa, burada olunca ölmüyorsunuz arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bak sona kalacağız şimdi.
4, 5, 6, 7, 8,
Hazırsanız sona kalıyoruz. Ah evet, çok güzel, sona kaldık, helal olsun Hakan.
10. Herhalde bizim bir şanssızlık var ama dur bakalım çıkacağım inşallah.
Kaç cebimiz var? Sağ tarafta cebinizdeki TL 57 yazıyor abi. Tamam, güzel.
Süreli diyorum.
Şimdi açılacak kapı, hop.
10 saniyede KC istiyorum sizden.
Oğlum çok hızlıyım var ya, şuraya bak. Şu hızı görüyorsunuz mu abi?
Bakın.
Bak çatır çatır öyle bir hızlı ki.
Bak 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 bakın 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 bakın.
Selamun aleyküm. <laughs> Bu kadar basit abi. Harbi çok basit. Bak şimdi. Şimdi de kapıyı açacağım abi, iyi izleyin. Hop.
Diyeceğim bir şey yok abi.
Ah be.
Ne diyeyim, tepki veremiyorum ki.
Aç, aha, açtılar.
O kadar hızlısınız ki.
Açın lan kapıyı. Allah kahretmesin ya. Açılsaydı var ya.
Kapıyı açtığım gibi 10 saniye bir KC daha istiyorum.
Aha. Çok güzel. Çok güzel.
Lütfen lütfen yavaş yavaş.
Aa, adam altında lan. Aa!
Adam benden önce çıktı.
Öleceğim. Aa, dur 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 dur.
Allah belanı vermesin. O kim? O kim? Benden önce çıktı.
Bek bek. O. Aa, ben öldürdüm lan. Şansa bak.
Adam size yemin ediyorum benden önce çıktı.
<laughs> Şansa bak lan, öyle gördünüz mü? Aa, kapı açık değilmiş. Neyse, sıkıntı yok.
Aa, adam benden önce seni çıktı.
Cebimizdeki TL 73 lira oldu. Çok güzel abi. Testere bomba alabiliyoruz yani diğer el. O zaman bu elde bir isyan gelsin mi ya?
C4 15 saniye lazer.
Şu hıza bakın ya.
15 saniye vermiş.
Öyle bir hızlanıyoruz ki arkadaşlar.
Gelmiyor.
Bayağı basit ya. Selamun aleyküm. <laughs> Çok basit ha, harbi böyle duruyorsun vuruyorsun ya. Harbi çok basit abi. Cidden diyorum bak. Şuradan bir tane daha isyan attık.
Arkadaşlar ben bir dakika 30 çaktırmayın.
Bir dakika, tamam. Selamun aleyküm. Aha.
Fazla
Oo. <laughs> Bir tane daha isyan geldi abi.
diyorum Hakan abi yavaş. Hakan yavaş.
Bir tane daha isyan geldi. Hop. <laughs> Bizimkiler isyancı var ya, isyan atmak için doğmuşlar ya. Harbi diyorum bak. Oğlum çok basit ha. Şuraya bak lan.
Eyvah hocam.
2 saniyede çıkıyorum yemin ediyorum. Ha, şak.
Gelecek al kodum alırım. C4.
Selamlar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika ama niye bana tarıyorsun sen? Allah Allah.
Abi arkana roket mi bağlıyorsun?
Bir dur da düzgünce bir isyan atalım. Bir tane daha geliyor diyecektim.
Şöyle.
Ah, gelmedi be.
Şöyle bak.
O zaman testere bomba alıyorum abi, aldım.
Şimdi gene o çıkacak C4 geliyor. Şuradan gelecek.
Şimdi bekle, bekle.
Şuradan gelecek. Şuradan.
Şöyle atıyorum. Bom patla.
C4 süreli
Ana patlamadı ya lan.
Abi hele şükür ya.
Aa buraya gitmiş lan.
10 saniye KC.
Hook attı bir de, gördünüz mü?
10 saniye KC abi.
Şu, anam aha Red Bull bitti lan, lanet olsun ya.
Çok hızlısınız ya. Sen çok hızlısın.
Şöyle yapabilir miyim? Nerede o? Bir dakika. Aa diğer CT nerede? Bir tane daha CT var. Bir tane daha CT var. Ne oluyor lan? <laughs> Tamam sıkıntı yok abi. Kill çek böyle direkt daha iyi. Şimdi kapı açıktır inşallah. Bakıyoruz. Evet çok güzel.
Boşluk kullanma kanka, aşağıdan yapsan aşağıdan da bakarlar.
Şöyle bir isyan atıyorum hemen. Hop dur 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 Haylaz. Haylaz bekle. Haylaz beklesene ya. Niye sıkıyorsun sen abicim ya?
Abi çok hızlısın ya.
Niye sıkıyorsun? Bak tekrardan. Abi o kadar basit ki isyan atmak.
İnan ki çok hızlısın ya. 14 kişi oldu, korumamı alıyorum. Yok abi yok, daha olmaz yani.
Harbi diyorum çok basit. Lan dur oğlum bir adamı öldürseydim ya.
Korumamı alıyorum ya. Yok adamlar tecavüz ediyor bana.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Neyse domates diyelim.
Olmaz böyle.
Domates. Domates. Aa kamillere bakalım. <laughs> Bakın buraya buraya bak. Za. Şimdi koruma olur muyuz arkadaşlar size? Kapıyı açayım ben. Botmat açıkken tuşlara basamazsın.
Hadi bir don.
Aa tesusum çıktı. Tamam ben kazandım.
Tesistim çıktı. Aa en sevdiğim.
Çok kolay çok kolay. Freeze atsın abi.
Freeze.
Freeze at. Tamam evet. Hazır ben bakın arkadaşlar.
Freeze
Tesusum bende. Hadi bakalım.
Freeze dedim arkadaşlar artık böyle.
Sizce kim kazanır? Ben kazanırım tabii ki de.
Beyler tesistim dedikten sonra dediğini ilk yazan TT koruma.
Dinliyoruz şimdi. Sadece dinliyoruz.
T susmadım araba.
<laughs> Aa biz de inandık bak.
Diyen Muha kardeşim var, çok güzel.
Hadi.
T sustum. Hakan abi hoş geldin.
Tamam ben yazdım. Ben yazdım. Aa Hakan abi hoş geldin yazmış.
Kim yazmış?
Ben Hakan abi hoş gelmiş anladım. Ben yazdım lan.
Hakan abi o gelmiyor.
Ben
Hakan abi bile yanlış yazmış. Hakan abi hoş geldin yazmış. Muhabbet kuşu. Muhabbet kuşu yazmış.
Muhabbet kuşu ne yazmış lan? Çok merak ettim arkadaşlar.
Ya Muhabbet
Şu anda gerçekten çok merak ettim.
TT. Tamam.
Muhabbet kuşu. Ne yazmış?
Kill çek kankam başlıyor.
Hakan abi hoş geldin. Ha, ben hoş gelmiş, hoş geldin. Anladım abi. Anladım hocam ya. Tamam tamam. Akil de çekemedik. Neyse sıkıntı yok. Kill çekemedik ama.
Hakan abi hoş gel yazmışsın sen ya.
Hoş gel.
Bu kadar da olmaz.
Ben hoş gelmiş yazdım.
Cehmet Rebellion.
Hoş gelmiş yazdım. Bu arada evet beni de tanıdılar.
İşte koruma var mıydı?
Haberiniz olsun arkadaşlar. Hoş geldinmiş o. Ben hoş gelmiş anladım.
Lazer.
Aynen ben hoş gelmiş anladım var ya.
Aynen.
O yüzden arkadaşlar hoş gelmiş yazdım yanlış.
Doğru. Lazer oynamadık ha. Harbi lazer oynamadık. Koruma orada kuş gibi oturuyorsun.
Her neyse tamam sıkıntı yok.
Ben burada oturuyorum.
Normalde ben kazandım.
Orada.
Bakın en başta ben yazdım gördüğünüz üzere.
Bak. Bak.
Bak en başta ben.
10 saniye lazer.
Aa dur lan atamadım isyanıma. Aa ne oluyor lan? Semici bug'u var bu serverda. Selamun aleyküm. Dur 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 seni bıçaklayacağım bak. <laughs> Nereye gittin?
Aha ben öldüm.
Allah'ım ya Rabbim gömüldüm, Allah kahretmesin ya.
Ben öldüm koruma. Koruma.
Tamam isyan bir abi, sıkıntı yok.
İsyan atmaya gelince bir numaralı isyan mısın?
Çıkabilir miyiz? Çok güzel çıktık var ya, helal olsun bize. Şuradan MP5 almaya gidebilir miyim? Artık silah odasına gitmeyeceğim.
Neyse bir şey yok. Olmuyor.
İki kişi var çünkü silah odasında. Allahu Ekber! Koruma merhaba. Dur koruma nereye koruma? Koruma nereye gidiyorsun ki? Bak ben seni öldürdüm koruma. Benden kaçabileceğini mi sanıyorsun koruma? Koruma lanet olsun sana. Benden niye kaçıyorsun sen? Hop bak buradan da çok. Allahu Ekber arkamda arkamda arkamda.
Koruma çok güzel bir insan geçiyor.
Arkamda lan lan.
Koruma. Bak.
Arkamda. <laughs> Adam daha yeni yakaladı ya.
Hakan abiyi vurdum, kolunu vurdum.
Hazır mıyız arkadaşlar?
Geri dön.
Beni revledi ve ben testleri bomba yapacağım.
Geri dön. 10 saniye. 10 saniye.
Ay ay ay, yanlış yere attım.
Kafese geç. Kafese geç. Kafese geç. 10 saniye verdim havada.
Allah'ım ya Rabbim, burası niye açılmıyor? Tamam.
5 vermedim.
Selamlar. <laughs> Bu kadar basit abi ya. Çok basit. Harbi çok basit.
Adamın yaptığı bizim ikimizden de koruması oldu.
İkisini de bıçakladım ya. Olur mu böyle şey abi? Çok basit ya. Ben size diyorum.
A, B,
Bakın mesela burada bir tane görev menümüz var. Görev menüsünden bunları bitiriyoruz ve kaç GB'miz oldu? 80. Bayağı fazlaymış yani. Bu arada koruma da direkt gitti. Ne diyorum? Rastgele oyuncu seçsin ya.
Bir roketimiz yok mu?
Rastgele oyuncu seç ya. Rastgele oyuncu seçmesi aslında daha iyi.
Bir roketimiz yok mu? Bende vardır roketimiz ya abi.
Hop şöyle yukarı çıkıyoruz abi, çatır çatır. Şu banaya bakın bak. Hop bak ne kadar hızlı, görüyor musunuz? Bu seviye ne güzelmiş. Tabi Red Bull hızlı. Rastgele oyuncu seç çıktı lan. Harbi rastgele oyuncu seç çıktı lan.
Ne çıktı? Ne çıktı?
Helal olsun. Rastgele oyuncu seçsin, hadi bakayım.
Rastgele mi çıktı?
Kim çıkar? Bak hızlı çıkacaksın bak.
Rastgele.
Luka Doncic çıkacak bak.
Rastgele oyun.
Luka Doncic.
Ha tamam. O zaman arkadaşlar ne oynatayım ben size, ne istersiniz?
Bakalım kim çıkacak. Rastgele oyuncu diyor. Rastgele oyuncu seçeceksin. Allah'ım ya Rabbim. Oyun diyor ya. Rastgele oyuncu seç oğlum. Tekrardan bir korumalama yapılacak arkadaşlar. Roket atılıyor ve ben rokette gidiyorum. Hadi bakalım. Sizce kazanır mıyım lan? Kazanırım herhalde ya. Hadi bakalım. Yapacağınız iş şu. Aha. Şuradan atlayacaksınız abi. Şöyle bak. Çat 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 çat. Dönün abi böyle, bu kadar. Döndünüz mü? Allah'ım. Hop hop hayır hop. Son anda bak, gördünüz mü? Son anda. Son anda vallahi kaçtık ya. Şöyle sonra tekrardan. Hoppa. Şöyle yapıyoruz abi. Yap böyle, yap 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 yap. Tamam, çok güzel. Sonra tekrar. Allah'ım ya Rabbim, ben kazanamadım lan. Bir ismi Hakan Unique mi? Aynen, harbi kazanamadım. Kapı açık mı? Değilmiş. Lanet olsun, bir dakika. Şöyle atabilir miyim? Bir dakika. Gelin abi. Gel buraya, buraya gel. Bak öldü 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 öldü. Ana ölmedi lan.
Yazalım.
Harbi ölmedi lan. M yazıyorum. Kaç vurdum lan? Çok merak ettim ben. Kaç vurdum ona? M yazıyorum. 0 vurmuşum lan. Nasıl 0 vurmuşum lan? Aç kapıyı abi sen. Kapıyı aç lan. Çoluk çocuk var ha. Sese bak. Çok tatlı. Çok tatlı sesi. <laughs> Gerçekten çok küçükmüş ha.
Hayır.
Aç kapıyı. Kapıyı aç. Kapıyı. Kapıyı aç.
Saniye kaldı.
Hazır mıyız arkadaşlar?
10 saniye kaldı.
Kapı açıldığı anda gidiyoruz. Açtı kapıyı az önce, kapandı. Kapı.
Poyraz bak, güveniyorum, abin gibi kolumlandır umarım.
Tamam.
Yoksa ben ayvayı yedim.
Ulan dur oğlum, bir dur ya. Kafam sıkıştı. Bir dakika, ben buna neyi isyan atamadım ya?
Aa, kapı açılmadı.
Kapı açılmadı ki abi. Kaç kere diyeceğiz yani. Hop selamın.
Geri dön, 10 saniye kaldı.
<laughs> Za.
Abi, Hakan abi.
<laughs> Nereye gitti lan?
Hakan abi yavaş.
Bir dakika, koruma nerede? Korumayı görebilen var mı? Oradaymış. Hayır, gömülme Hakan.
Hakan abi yavaş, elini çektin abi.
Allah seni kahretmesin. İsyancılarda bu arada ikinci sıradayım arkadaşlar.
İsyanlar kaldır, isyanlar kaldır Poyraz.
Kaldır kaldır. Kaldır.
İsyanlar kaldır.
Aha tamam. Çok güzel, merhaba. Merhaba. <laughs> Abi çok basitsiniz. Niye bu kadar basitsiniz ya? Bu kadar basit olma. Harbi diyorum bak. Hop. Bak tekrardan kaçıyorsunuz böyle. Bu sefer silah almaya.
Kankam 2000'i yedim bu arada.
Tamam.
Geçmiş olsun. 2000'i yedim abi.
Ana ne oldu lan öyle? Allah'ım ya, tam gidiyordum isyan atıyordum. Gördünüz mü ne oldu?
Geri dön.
Allah'ım ya. Bu arada GB menünün...
15 saniye lazer.
Aha açıldı, tamam.
15 saniye lazer abi.
Dur dur dur. Dur bir dakika dur Poyraz dur ya.
15
Ulan vuramadım ya lan. Aa, <laughs> silah alamamışım lan, gördünüz mü? Silah alamamışım ya.
Yakaladım.
Arkadaşlar bu son isyanım diyorum ve burada bir tane bomba atıyorum. Ölüyorlar mı? Evet, kimse ölmüyor, çok güzel.
G4, GC, GC vermedi kanka, beni alır sandım ya.
Buradan vurulmuyor galiba. Testere 200 HP işlemiyor arkadaşlar.
GC veriyor dedim.
Bomba aldığın zaman.
Hani orada anladığını bilmiyorum ama.
O bug çözülmüş herhalde çünkü bomba atınca 200 işliyordu hatırlıyorsanız. O bir bug'tu.
10 saniye KC arkadaşlar. Tıkla, tıkla, tıkla yavaş, tıkla yavaş, yavaş.
Dur lan dur dur. <laughs> Bu kadar basit ya. Harbi çok basit biliyorsunuz böyle. Çok güzel ya. Bu kadar basit olması var ya, çok hoşuma gidiyor. Hop. Tamam, bir kez daha basitleştirelim şura.
Hadi ya.
Şuradan bir silah alalım. Tamam.
Aha.
Dur dur dur, Allah'ım yarabbim. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna geliyoruz. Video beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Bay bay.